2010'ların başında rap müzik günümüzdeki kadar popüler değildi. Ama sadık bir dinleyici kitlesi vardı. Bu tarihlerde Türkçe rap'in öncüsü sayılan isimlerin etkinliği azalmışken onların açtığı yolda yürüyen yeni nesil sesler yükselmeye başlamıştı. İnternetin özellikle de YouTube ve Facebook gibi platformların yaygınlaşması bu genç isimlerin sesini daha geniş kitlelere ulaştırmasına imkan tanıdı. İşte tam bu dönemde Türkçe rap'te az örneği olan kolektif bir proje öne çıkmaya başladı. 8. 8 farklı underground MC'nin bir araya geldiği bu proje büyük beğeni topladı ve Türkçe rap'e yeni bir soluk getirdi. Projenin mimarı ise Anıl Piyancı'ydı. Kendisi bu müziğe çok şey katmış bir sanatçı fakat o başka bir videonun konusu. Anıl Piyancı ve daha birçok sanatçının ilham verici hikayesini anlattığım videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Anıl Piyancı'nın yakın dostu ve 8 gibi projelerde sık sık adını duyduğumuz bir başka isim ise Grogi'ydi. Bu iki isim 2010'ların başında Türkçe rap'i adeta domine etti. 8 ve 8-2 gibi projelerinin yanında daha birçok çok dinlenen işe imza attılar. Bu iki genç dinleniyor, seviliyor ve büyüyordu. Onlar için hayat sonsuz iyi ihtimalle dolu dingin bir deniz gibiydi. Fakat bir adam bu denizi adeta alabora eden bir fırtına çıkardı.
Adamı sanki sabaha kadar çekip dursun birbirine. Mikrofon buradayken. Hidra için ses ver.
Hidra'nın 2012 yılında yani daha 19 yaşında yaptığı Beyaz Diş adlı diss onun tanınmasında büyük bir rol oynasa da onun bu müziğe dair yeteneği çok önceden belliydi. Keza daha 16 yaşında yaptığı Gücüme Giden Yol adlı şarkısı çokça sevilmişti.
Gücüme gitmez hiçbir şey, yalanlara da alıştım. Akşamüstü savaş vardı, seher vakti barıştı.
Bu şarkının şu an YouTube'da 3 milyon dinlenmesi bulunmakta. Bu şarkıyla aynı adı taşıyan albümünü de yine bu yaşlarda yayınlamıştı. Bu albümden önce de 2 adet albüm yapmış, 2010 yılında da yaptığı Nikotin Tedavisi adlı albümü ise ona az da olsa bilinirlik sağlamıştı. Ama Hidra'nın yıldızının parladığı sene 2012 idi. Bu yıl yaptığı Grafit ve Kilin albümüyle Hidra Türkçe rap camiasında dikkatleri üstüne toplamayı başarmış ve albümden fena sayılmayacak bir gelir elde etmişti. Albümde bulunan Neden Mi İllegal parçası sağlam bir protest şarkıydı ve bu şarkıyla birlikte Türkçe rap'teki en iyi protest şarkılara sahiplik edilecek bir seri başlatmıştı.
Neden mi illegal bu, otur babam düşün. Çünkü seviye eğri götündeki kotun kadar düşük.
Yine az önce bahsettiğim Beyaz Diş adlı diss bu sene geldi ve Türkçe rap camiasında adeta infial etkisi yarattı.
Gel karşıma gel beyaz diş ancak yok karşımda da pek şansın. Kalırsın am gibi çek perdelerine dinleme bunu bir rap faslı.
Dinleyenlerin oldukça beğenisini kazanan bu diss Hidra'nın Türkçe rap'te yerini sağlamlaştırmıştı. Fakat bunlar daha hiçbir şeydi. Çünkü Hidra çok yakında o tarihlerde Türkçe rap'te yapılması imkansız olan bir şey yapacak, bir şarkısını tüm Türkiye'ye dinletmeyi başaracak ve daha birçok iyi işe imza atacaktı.
Tarihler 2013'ü gösteriyordu. Bu yıl Hidra'nın kariyeri adına birçok kırılma anları içeriyordu. Bu anlardan biri Hedefte adlı albümdü. Bu albüm Hidra'nın amatörlüğün üstünden attığı ilk albüm olmasının yanında Türkçe rap'te unutulmayacak şarkılar arasına giren parçalar da barındırıyordu. Bazıları protest, bazıları ise battle tarzda yapılan bu parçalar Türkçe rap dinleyicileri tarafından fazlaca sevilerek tüketildi ve Hidra'ya hatırı sayılır bir hayran kitlesi kazandırdı. Fakat albümde öyle bir şarkı vardı ki bu şarkı Hidra'nın bütün şarkılarından farklıydı. Adeta tüm tarzlardan ve zamandan bağımsız yapılmış gibiydi. Bu şarkı Hidra'nın en iyi eserlerinden biri olan Ölüme İnat'tı.
Gel limanıma gemileri yak, ölümüne yazıyorum ölüme inat.
Ölüme İnat ilk çıktığı günden itibaren Türkçe rap dinleyicileri tarafından kucaklanmıştı. O tarihlerde bizlerin her an dinlediğimiz bir şarkıydı. Ama şarkı bir şarap misali yıllar geçtikçe daha çok kıymetlendi. Genel dinleyici kitlesi tarafından da oldukça sevilen bir şarkı oldu. Bu şarkı günümüzde Spotify ve YouTube'da toplam 200 milyon dinlenmeye ulaştı ve Hidra'nın tüm Türkiye'de tanınmasında en önemli aktörlerden biri oldu. Hidra tüm bu geçmişteki başarılarının özgüveniyle o sene düzenlenen Dev Rap Freestyle yarışmasına katılmaya karar verdi. Bu yarışmada kendinden yaşça büyük ve deneyimli rapçilerle de kapışması gerekiyordu. Bunun yanında geçen sene attığı disle fazlaca kızdırdığı Groggy de yarışmaya katılmış, Hidra'dan intikam almak için bu fırsatı kaçırmamıştı. Kısacası eğer elenirse, hele de Grogi'ye kaybederse Hidra'nın Türkçe rapte parlayan yıldızı bir anda sönebilirdi. Ama o hem o kupayı kazanmak istiyor hem de kendisinin freestyle'da da çok iyi olduğunu tüm camiaya kanıtlamaya amaçlıyordu. Tüm bunların ışığında yarışmaya başlayan Hidra zorlu rakiplerini tek tek devirerek finale kadar yükseldi.
Baksana ibneye toplamışlar arkasında acımadan Groggy'nin kankasını.
Kaderin cilvesi midir bilinmez ama Groggy de aynı şekilde finale kadar çıktı. İki ezeli rakip final etabında karşı karşıyaydı. Ortam aşırı gergindi. Seyircilerin çoğu Hidra'dan yanaydı fakat Groggy geçmişteki mevzulardan dolayı buradan kesinlikle mağlup ayrılmak istemiyordu. Yarışma boyunca tansiyon sık sık yükseldi ama Hidra'nın freestyle performansı seyirciyi çoktan cezbetmişti.
Dedim beyaz dişi yapalı bir sene oldu geçmemiş bunun götünün acısı.
Grogi'yi yendi, yarışmanın şampiyonu oldu ve genç yaştaki büyük başarılarına bir yenisini daha ekledi. Bu şampiyonluk üzerine bir de Stalker adlı MC attığı diss herkesi mest etmişti. Bu diss track tam 3,5 dakika boyunca punch içeriyordu.
Nasıl kıskanıyor gelip kupalarımı görseydin, adım stalker olurdu sana sanalda sövseydim.
Artık Hidra freestyle'da da diss'te de çok iyi olduğunu kanıtlamıştı. Fakat onun durmaya hiç niyeti yoktu. Hem yetenekliydi hem de hızlı üretebiliyordu. Üstüne üstlük daha sadece 20 yaşındaydı. Aynı sene bir albüm daha yayınladı. Yenilmez adlı bu albüm Hidra'nın en sevilen şarkılarını içeren bir albüm oldu.
Merhamet, Aynı Dündeyiz, Neden Mi İllegal 3 ve daha birçok şarkısı dönemin Türkçe rap dinleyicileri tarafından yoğun bir ilgi gördü.
Günün başınıza bu da geldi. Bana dil uzatan o kaşara kuma geldin. Sen sanalda bana ana bacı sövüyorken bana kupa veriyordu Fuat Ergin.
Bu albümden bir sene sonra yayınladığı Holigan da aynı şekilde dönemine damga vuran bir albüm oldu ve Hidra'nın yükselişini destekledi. Bu albümde Ölüme İnat 2'de bulunuyordu fakat Ölüme İnat 1'den iyisini kendisi bile yapamazdı. Tüm bunlardan sonra Hidra artık en iyi New School olarak görülüyor. Daha şimdiden bunları yapan bir gencin ilerleyen tarihlerde bir yıldız olacağı düşünülüyordu. Ama hiç kimse çıkabileceği en üst noktanın burası olduğunu öngörememişti. Tarihler 2016 olmuş, Hidra'nın en son yayınladığı albümün üzerinden 2 sene geçmişti. Dinleyicileri sabırla yeni albümü bekliyordu. Hidra da üzerinde çalıştığı albümü yayınladı fakat albüm büyük bir ses getirmedi. Tabii ki hayranları albümü severek dinledi fakat önceki albüm ve şarkılarına kıyasla bir düşüş söz konusuydu. Bir sene sonra çıkan Yarım Kalan adlı albüm için de aynı manzara geçerliydi. Yine kitlesi tarafından çok beğenilen fakat genel kitleye ulaşamayan bir albüm oldu. Ama bir şarkısı hariç. Şehinşah'la birlikte yaptığı Nabız şarkısı acayip sevildi ve yüksek dinlenme sayılarına ulaştı.
Bana tutunan daha da batıyor, wow, wow. Tükendim ama nabız atıyor.
Ayrıca bu şarkıyla birlikte günümüze kadar sürecek olan Şehinşah Hidra dostluğu başlamış oldu. Bu dostluk çokça sevilen ve dinlenen Hidra Şehinşah düetlerini ortaya çıkardı. İmza, Hay gibi şarkılar bu düetlerden sadece bazılarıydı. Bu dostluk ilerleyen tarihlerde Khontkar'la disleşmesine de neden olmuştu. Hidra, Şehinşah ve Khontkar arasındaki gerginlik Hidra'nın Khontkar'a sağlam bir diss atmasıyla sonuçlanmıştı.
Hesap verme vaktin değil çünkü sana söz hakkı yok. Sus deyince susacaksın böyle.
Fakat bu diss bile Hidra'nın kariyerindeki diğer dislere kıyasla sönük kalan bir disti. Aynı şey Hidra'nın 2018'den sonra çıkarttığı albüm ve şarkılar için de geçerliydi. Şehinşah'la olan düetleri ve birkaç şarkısı dışında Hidra neredeyse hiç hit yapamamıştı. Durumun böyle olmasında tabii ki 2018'den sonraki Türkçe rap'teki büyük değişimler de etkili olmuştu. Hidra daha çok lirikaliteye önem veren ve kelime sayısının çok olduğu şarkılar üretiyordu. Fakat artık Türkçe rap dinleyicilerin çoğu bu şeylere önem vermiyordu. Ayrıca sürekli yeni isimlerin çıkması Hidra'nın en iyi New School devrini çoktan sona erdirmişti. Artık Hidra için olgunluk eseri zamanlarıydı fakat bu eserler dinleyiciye ulaşamıyordu. Tüm bunlar Hidra'nın 2018'den günümüze kadar çıkan tüm albüm ve şarkılarına yansıdı ve Hidra'nın yükselişine gölge düşürdü. Ama Hidra hiçbir zaman özünden vazgeçmedi. Hip hop'un sadece trend değil bir duruş olduğunu bize hatırlatan nadir isimlerden biri oldu. Ülkedeki sorunlar karşısında 3 maymunu oynayan çoğu sanatçının aksine Hidra her zaman dinleyicilerini bilinçlendirmeye amaçladı. O bugün hala bir nesil için en iyilerden biri. Bu videoluk benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bizim için hadi, bizim için hadi Türkçe rap. Biren Türkçe rap. Türkçe rap. Türkçe rap. Türkçe rap.